Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizin arkadaşlar Minecraft'ta, ay pardon, Minecraft Hexxit'i nasıl indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. HEXXİT BokumCraft nasıl indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle size aşağıda vereceğim linkten şöyle bir sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da Gökay arkadaşım için çekiyorum arkadaşlar, Gökay için. Eğer sizinki iPhone'un bilgisayarıysa, Windows'un programıysa değişir. Onu boş verin zaten, <laughs> bu olan Linux olan zaten battı. Neyse arkadaşlar, Windows eğer 32 bit ise 64 bit ise, benimki 32 bit arkadaşlar. Pardon, 64 bit. Aslında benim indirmeme de gerek yok. Neyse. Arkadaşlar 32 bit indiriyoruz hemen. Siz burada download'da bastıktan sonra AdFly yeri çıkıyor arkadaşlar. AdFly yerinde 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye, 0 saniye reklamı geç diyorsunuz ve böyle bir WinRAR dosyası inmeye başlıyor. Ben bunu durduracağım çünkü önceden indirdim arkadaşlar. Ya da devam etsin arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra güvenlik kontrolü yapıldı. Aynen, Technic Launcher dosyasını açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar açtıktan sonra böyle bir WinRAR dosyası geliyor ve Technic Launcher BitX falan filan geliyor. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Arkadaşlar kesinlikle bedava. Normalde parayla indirilebilen bir mod arkadaşlar bu. Yani parayla veriyorlar. Ama ben size nasıl kolay ve bedava yönlendirildiğini göstereyim arkadaşlar. Modpacks yerine gelip burada exit normal size play demez. Download yeri çıkar burada. Yani şöyle olur, bir dakika. Aynen, install yazar burada arkadaşlar. Buna basarsınız, bütün her şeyi indirir arkadaşlar. İsterseniz şey yapalım. Mesela teknikleri install diyelim arkadaşlar. Ben bunu indirdikten sonra geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Bunu ben yüklememi tercih ettim çünkü bu bende de var. Yani şu dosyada bende de var. İşte arkadaşlar sonra eksi şey geliyor. Play diyorsunuz. Hatta sizinle biraz göstereyim. Ve arkadaşlar BokumCraft videosu bu videodan hemen sonra çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yarın atarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hexxit geldi. Mojang yazısı çıktı falan filan. Hadi. Biraz zaman alır ama.
Evet arkadaşlar. İsterseniz ben açılınca geri döneyim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı Hexxit'imiz. Yani gördüğünüz gibi kanlı canlı Hexxit'imiz açıldı arkadaşlar. İşte burada BokumCraft yeni dünya yaratalım. Yaratıcı diyelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünya yükleniyor, dünya dönüştürülüyor diyor. Arkadaşlar ben hemen geleceğim. Ve evet arkadaşlar, kolay yoldan size Hexxit'in indirmesini gösterdim arkadaşlar. BokumCraft'ın nasıl indirildiğini gösterdim. Böyle bir tanıtım videosu arkadaşlar. Eğer size yani işe yaradıysa ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşçakalın.